Sevgili arkadaşlar merhabalar. Lider Beslenme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tam 10 yeni Herbalife diyet önerisinden bahsedeceğim. Peki bu diyet önerisi nereden çıktı? Nasıl ortaya çıktı? Neden böyle bir ihtiyaç hissediyoruz? Sizden bize gelen yansımalar tamamıyla artık insanların pandemiden nasıl ki küresel ölçekte insanlar bütün dünya etkilendi. Herkes evine kapandı, ofisler kapandı, iş yerlerinin kapısına kilit vuruldu. Bütün düzen, yani yaşam düzenimiz değişti ve bu düzenin değişmeleri geri dönüş olarak tabii ki ne oluyor? En başta kilo almak, şişmanlamak gibi bir derde sahip oluyoruz. Bu derdi ortadan kaldırmak istiyorsanız size bugün 10 yeni Herbalife diyet önerisiyle tek tek hepsini açıklıyor olacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz eminim ki sizin de işinize yarayacak bilgiler vardır ve bunlar sizden bize yapılan dönüşlerdi. Biz de dönüşlere nasıl cevap verebiliriz dedik ve bu videoyu hazırlamaya karar verdik. Şimdi pandemi bütün insanların hayatını etkiledi ve hayatımızda en çok basit karbonhidratlar dediğimiz un, işte şekerli mamuller, ondan sonra yüksek yağlı yiyecekler, gecenin bir yarısında makarnayla dip sos vesaire, yani tamamen hayatımız alt üst oldu diyebiliriz. Peki tekrar yeniden toparlanmak istiyor musunuz? Toparlanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü burada anlattıklarımız sizin hayatınız, bizim hayatımız ve çevremizdeki insanların hayatları. Buna çok dikkat edin. Şimdi herkes bizden diyet listesi istiyor. Özellikle diyet listesi istiyor. Ama ben bugün birinci önerimi, Herbalife önerimi kahvaltı alışkanlıkları ile başlatmayı istiyorum ve kahvaltı alışkanlıkları çok önemli. Şimdi kahvaltı alışkanlıklarımız tamamen değişti. Düşünsenize İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da herhangi bir metropolde yaşayan insan ne yaptı? İşine gidemediği için sabahları geç kalkmaya başladı ve geç kalktığı için de sabah kahvaltılarını pas geçmeye ya da çok böyle yüksek kalorili yiyecekler tüketmeye başladı. Bu tamamen kendini rahatlatma hissinin bir yansıması aslında. İhtiyacımız olan gıdaları yeterince isabetli atışlarla tutturamadığımız için ne yapıyoruz? Sabah kahvaltılarını ya geç yapıyoruz ya da kahvaltı yaparsak yaptığımız kahvaltıda kaloriyi fazlasıyla tavan yaptırıyoruz. Peki Diyet kahvaltı önerisi var mı diyorsanız kesinlikle var. Bugün Herbalife Shake bütün bu sabah kahvaltılarındaki yapılan hataları düzeltmek için iyi bir başlangıç. Peki Herbalife Shake'i nasıl tüketiyoruz? Çok basit arkadaşlar. Sadece 30 saniyede hazırlanan, bütün ihtiyaçları karşılayan dengeli bir kahvaltı. Bu kahvaltıdan mahrum olmak istemiyorsanız en yakın Herbalife yaşam koçundan yardım alabilirsiniz. 2. Tek tip beslenme. Pandemi boyunca tek tip beslenme artık insanların hayatını bütünüyle mahkum etmiş durumda. Bu mahkumiyeti ortadan kaldırmak istiyorsak örnekleri o kadar çok ki. Şimdi unlu mamuller dedik ya, un özellikle beyaz undan üretilmiş ve kepeksiz atıştırmalıklar, işte ne bileyim evde yaptığımız pankekler, ne bileyim işte hamur tatlıları vesaire bir sürü şey girdi hayatımıza. Olumsuz besin girdi. Ve bu olumsuzluklar aslında bizi mutlu etmiyor. Tam tersine kan şekerinizi tamamen alt üst ediyor. Kan şekeriniz alt üst olduğu için çabuk acıkıyorsunuz, tekrar yiyorsunuz. Çabuk acıkıyorsunuz, tekrar yiyorsunuz. Ve bunu yağlı yiyecekler özellikle bu dönemde patlamış durumda. Dün, önceki gün bir açılma olduktan sonra bir sanayi sitesine gittim. Çocukların öğle yemeklerinde yediklerine baktım. Yani gerçekten fast food kültürü gençleri de teslim almış durumda. Bu tek tip beslenmeyi nasıl aşabiliriz? Elbette meyveler, sebzeler, proteinden uzak kalmadan doğru besinlerle yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Şimdi diğer bir konuda gün boyu yemek yemeye devam ediyoruz. Şimdi çoğu insan diyor ki ya Hayati Bey ben iki incir yedim, yani kuru incir yedim, ne olmuş ki diyor. Bu böyle değil. Veya Antalya'da bir arkadaşımız diyor ki ya ben Ramazan olduğu için sahurda annemgili kıramadım, onlarla oturdum sahur yaptım. Sabahleyin de shake içtim, neden kilo veremiyorum? İşte aslında sorunun cevabı en başta kendisinde yatıyor. Ama bunu özverili olarak kendinizi bir diyete adapte etmek istiyorsanız bu illaki Herbalife olacak diye bir kaydı yok. Ama şayet siz bir diyet yapmak istiyorsanız da bunlar hayatın gerçekleri. Evet, şimdi diğer bir konuda İşte aç kalarak kilo verme. Şimdi en büyük diyet hatası budur. Hani bazı insanlar diyet tatlı istiyor bizden. Yani diyet tatlı. Evet, diyet tatlı yapabilirsiniz. Herbalife tarifleri sınırsız. Ama bunu yaparken de aç kalmayı ihmal etmeyeceğiz. Yani aç kalıp da kilo veren ben bugüne kadar hiç görmedim. Çünkü neden? Vücut ihtiyacı olan günlük bazal metabolizma karşılığında gelen kaloriyi almadığı müddetçe sizden intikamını en yakın sürede alacaktır. Nasıl yapacaktır? İlk bulduğu gıdayı hemen yağa çevirecektir. Bu da çok kötü bir durum ve kilo vermenize engel. Diğer beşinci konu ise kalori kontrolü. Bu çok enteresan arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. Şimdi birçok insan mesela dün gece Almanya'dan, Hollanda'dan, işte ne bileyim farklı ülkelerden yazan insanlara şahit oluyorum. Diyet yemekleri istiyor. Arkadaşlar diyet yemeği diye bir şey yok aslında. Diyet dediğiniz zaman zaten bir şeyin bedelini mi ödüyoruz? Yani diyetini mi ödüyoruz? Hayır, kesinlikle bu böyle olmamalı. İnsana eziyet şeklinde <coughs> gelişen diyetler hiçbir zaman sonuç vermez. İnsan sevmediği bir şey yapamaz. Burada kalori kontrolünü tik attım. Kalori kontrolünü tamam diyet yemekleriyle yapmaya çalışıyorsunuz ama gece 24'ten sonra içilen bir bardak kolanın tam ortalama şeker oranı 12 gram arkadaşlar. Yani veya öğle yemeğinde büyük bardakta içtiğiniz bir kolanın en az 50 gram şeker içerdiğini bilmeden nasıl bir diyet yapmayı düşünüyorsunuz? Veya bir meyve suyu, işte bunlar örnekler çoğaltılabilir. İçeceklerde de çok kalori gizleniyor. Bu kaloriyi ortadan kaldırmak için şekerli içecekleri, özellikle alkollü içecekleri hayatımızda minimize etmemiz gerekiyor. Hatta ve hatta yapabiliyorsak tamamen çıkarmamız gerekiyor. Evet, şimdi bir de akşam yemek saati var. Bu konu çok önemli. Akşam yemekleri dün yine YouTube kanalımızdan bir kişiye cevap verdim. Şöyle bir durum var. Yaz günü akşam 8, kış günü akşam 7. Yemek saatimiz standart arkadaşlar. Bu standartın dışına çıktığınız zaman neler oluyor biliyor musunuz? Not etmişim.
En başta reflü başlangıcı, hazımsızlık, midede ekşime, yanma. Bu geç yenen yemekler sizi gece yatırmaz. Mutlaka ve mutlaka mutfakta dolabın önüne kadar götürür sizi. Şimdi yüksek kalorili bir şeyler yiyoruz. Ondan sonra vücudun biyolojik ritmi bozuluyor ve haliyle uykunun geriye atılması demek tekrar bir şeyler yeme ihtiyacını doğuruyor. Bunu önlemek için ne yapıyoruz? Kışın 7, yazın 8. En geç bu saatte yemeği bitirmiş olmamız gerekiyor. 7. ve en can alıcı nokta neresi biliyor musunuz? Yeterli su tüketmiyoruz. Şimdi yeterli su tüketmediğiniz zaman vücudumuz kalori yakmaz. Yağ yakmaz. Yağ yakmadığı için de ne olur? Kilo veremeyiz. Kilo vermek istiyorsak vücudumuzun ihtiyacı kadar suyu mutlaka karşılamamız gerekiyor. Aslında bunlar sadece Herbalife diyet önerisi değil. Bunlar hayatın gerçekleri. Şimdi 8. ve önemli noktalardan bir tanesi. Çoğu insan süt içmiyor, yoğurt yemiyor, süt ürünlerine pek uzak yaşıyor ve bizde de şöyle bir şey var. Ekstra kal dediğimiz bir ürün var. Bu da kesinlikle D vitamini değil. Çoğu arkadaşımız ekstra kalı D vitamini zannediyor. Buradan bu yanlışı tekrar açıklamış olalım. Ekstra kal kalsiyum kaynağıdır. Yoğurt, süt ve süt ürünleri tüketemeyen insanlar bazen işte shake'le beraber biz ekstra kalı tavsiye ettiğimiz zaman şunu soruyor. Ya benim vitamine ihtiyacım yok ki. Sevgili arkadaşlar, kalsiyum yüksek oranda yağ yakmanızı tetikler. Yeterli miktarda kalsiyum almıyorsanız metabolizmanız yavaşlar. Metabolizmanız yavaşladığı zaman da tekrar yağ biriktirmeye devam edersiniz. Çoğu insan diyor ya hani benim kilo vermem durdu. Evet, durması gayet normal. Makinanın çarklarını, yani metabolizmanın çarklarını durduracak engelleri kendimiz koyuyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki kilo vermemiz durdu. Bu gayet normal bir durum. Ekstra kal yani adından da bilindiği gibi ekstra alınması gereken bir şey. Neyse, bu 9. öneride yeterli lif tüketimi. Şimdi yetersiz lif aldığımız zaman ne oluyor? Bağırsaklarımız çalışmıyor. Yetersiz lif aldığımız zaman ne oluyor? Kabız oluyoruz. Yetersiz lif aldığımız zaman habire bir şeyler yeme içme ihtiyacı duyuyoruz. Bu neden?
Genelde basit karbonhidrat dedik, işte unlu mamuller dedik, şekerli gıdalar dedik. Bunları tükettiğimiz zaman çabuk bir şekilde bağırsaklardan sindiriliyor ve sindirildiği anda kan şekerimiz tavan yapıyor. Bunu engelleyecek bir emniyet sübobu var mı derseniz de elbette kepekli gıdalar, meyveler. Bunları hayatımızda yer etmediği müddetçe, bunların hayatımızda yer etmediği müddetçe bu kısır döngüyü yaşamaya devam ederiz. Şimdi diyette kalori yakmanın yolu nedir denildiği zaman diyette kalori yakmanın yolu sadece ve sadece tek bir noktadan değil, geniş bir çerçeveden bakmak. Bu noktada lifler çok önemli. Evet arkadaşlar, zamansız yemek yemek. 10. Herbalife önerisi bu. Neden zamansız yemek dedik? Zamansız yemek günün hangi saatinde olduğu önemli değil. Özellikle sosyal medyanın işte gece geç yatmanın verdiği bir şey var, rahatlık var. Sosyal medyaya girdiğimiz zaman zaten saatin nasıl geçtiğini hepimiz fark edemiyoruz ve hiç farkında olmadan kendimizi mutfakta buluyoruz. Zamansız yemek yediğimiz zaman da ne oluyor? Elbette şu oluyor. Kaloriyi fazlasıyla aldığımız için sabah kahvaltıyı pas geçiyoruz. Sabah kahvaltısını pas geçtiğimiz için de ne oluyor? Öğle yemeğinde biraz daha fazla tüketiyoruz. Öğle yemeğinde fazla tükettiğimiz zaman hepsi birbiri ardına sanki tren katarı gibi üst üste gelen şeyler. Burada akşam yemeklerini ya da öğle yemeklerini kastetmiyorum. Burada düzensiz yeme, işte gece geç saatlerde yeme, günün işte nedir? Akşam yemeği 7 dedik ya, saat 4'te oturup böyle rahvan bir şekilde bir şeyler yemek. Peki bu sizi ne yapacak? Gece 12'ye kadar oturmanıza neden olacak. Oturduğunuz müddetçe de bir şeyler yiyeceksiniz. Bir şeyler yediğiniz müddetçe de kilo veremeyeceksiniz. Demek ki neymiş? Tutarlı olmak en önemlisi. Diyet programı istiyorsunuz. Diyet programında şimdi bu saatlere riayet etmedikten sonra başarıyı elde etmemiz çok zor. Bunu sağlamak istiyorsanız bu öneri 10 tane Herbalife önerisini mutlaka tekrar tekrar gözden geçirin. Gözden geçirdiğiniz zaman da kendinizin gördüğü aksaklıklar varsa da videomun altına yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.